Evet sevgili takipçilerim, yine bir haftanın videosuyla karşınızdayız. Biceps oynatma listesine devam ediyoruz. Bugün sizlere sehpamızda spider curl egzersizini anlatacağım. Bu egzersiz nasıl yapılır? Bunlara nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları anlatacağım. Öncelikle bir sehpamızı 45 derece açıyla kaldırıyoruz. Sehpamızın üstüne bakın şöyle biraz daha yüksek olsun. Şu şekilde oturduk. Göğsümüzü yasladık. Aldık. Barı omuz genişliğinde tepeye kadar kaldırıyoruz. Tepede 2 saniye bekleyip indirirken yavaş indiriyoruz. İndirişte dirsek dümdüz olmayacak. Arkadaşlar bu egzersizde neye dikkat edeceksiniz? En önemli nokta şu dirsek açınız, humerus kemiğiniz yere 90 derecelik açıda kalacak. Bakın ne önde ne arkada 90 derecelik açıyla sabit. Kaldırışım bu açıyı bozmayacak kadar. Bunu böyle çok yukarı kaldırırsanız yük ön omuza biter. Bu açı 90 derece kalacak şekilde yavaş indirdik. Dirseği kitlemedik. Tepe noktada bu açıyı bozmayacak yere bakın 90 derece açıda bekliyorum. İndirirken yavaş çift elle yaptığım zaman bunu dumbbell'la da yapabilirsiniz. Sağlı sollu yine dumbbell'da da sanki şurada bir aparat var. Bu kolun geriye gitmesini ya da öne gitmesini engelleyecek. Bunu sabit tutacaksınız arkadaşlar. Egzersiz bu şekilde programlarınıza eklemeyi unutmayın. Ekleyip deneyimleyip etkilerini de videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. Bu egzersizi yapmayan arkadaşlarınız varsa onları da atın, izlesinler. Kanalı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.